Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Sizinle detay videosu paylaşıyorum. İşte detay videosu geliyor arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Arkadaşlar size bir söz diyeceğim. Ben videolar atıyorum, internet tutmuyor. İnternet var, güç çoklu gidiyor. Bu bizim ikinci hesabımız arkadaşlar. Bu kardeşimin birinci hesabı. Bunda detaylar göstereceğim arkadaşlar. Bu hesap on bin kupalı. O bir hesapsa üç bin. Bu hesapta yirmi yedi, yirmi sekiz karakter var arkadaşlar. Sesim biraz kısalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Mega Böcek bir geldi oyuna yeni. Bu kostüm çok iyi kostüm arkadaşlar. Hemen bunu içinden geçelim. Daryl hemen, hemen arkadaşlar bir detay videomda koymadılar arkadaşlar. İsterseniz zayıf hesaba geçelim. Nereden? Supercell I D'den arkadaşlar. Çıkalım hemen vakit kaybetmeden. <sighs> Şimdi arkadaşlar sizin de hesaplarınız varsa burada yük, yüklediğim video gidiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi sizinle detay videolarına geçelim. İlk önce arkadaşlar Rosa'yı alalım ki ölmeyelim arkadaşlar. Size göstereyim. Hemen detayları.
Time to take care of the weeds.
Arkadaşlar burada Mortis'in evinin Mortis'in evine giden yol var. Hem de burada Mortis'in bibil atma şey var, nedir bilmiyorum arkadaşlar. Burada bu çöplerin içinde buradakiler şeylerin arkadaşlar içinde arkadaşlar Mortis'in yarasaları saklanıyor. Buradaki buradaki ballar, buradakiler şeylerin buradaki şeylerin üstünde hemen diyeyim örümcek toru var arkadaşlar. Örümcek toru. Asıl detayımız şurada aittir arkadaşlar. Neyse hayır. Sen bir git.
Arkadaşım koysun, izin versin. Detayımızı yapalım. Bunu öldürelim arkadaşlar. Hemen gösterelim. Arkadaşlar size gösteriyorum. Şimdi buraya geldim ki size göstereyim. Burada karakterlerin buradan oyunu girdirilen yeri var. Buradan karakterler oyuna bence giriyor arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey dediğim. Çok yükünüz olanda gaza girseniz onda gaz sizin çok canınızı aparıyor arkadaşlar. Daryl'ın biliyorsunuz burada su bug'ı var arkadaşlar. Onu da yapacağım şimdi. Bu bug'lar çok iyi bir bug'lar. Daryl'ın su bug'ı. Suyun üstünde yürüyen tek karakterdi Daryl. Carl'ı hemen çizgisine keselim arkadaşlar. Arkadaşlar ben Rosa'yı çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar altmış dört pul verirler arkadaşlar. Sizinle bu videoda tiki alacağım. O bir şey detayımız. Ben bu hesapta Daryl olmadığı için size göstereceğim. Arkadaşlar Brock'un arkadaşlar karakterleri karıştırma size öğreteyim. Nasıl karıştırılır karakterler. Mesela Rosa'nı götürmek istiyor. Mesela Rosa ile El Primo'nu karıştırıyoruz. Seçip seç ve hazıra basıyoruz arkadaşlar. Onda El Primo Rosa kimi çalı koyabilir arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar. Şimdi az detay atıyorum. İlk detay videomu beş like geldi ve yirmi iki izleme. Çok teşekkürler. beş aboneye ulaştık arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış şeye dokundum galiba.
El Primo is here.
Şimdi şuraya koyalım arkadaşlar. Rosa ile başlayalım. Tiki alalım arkadaşlar. Sizinle bu videoda Kral Yengeç Tiki ait çok iyi bir arkadaşlar, arkadaşımız Surge oldu. İnanılmaz. Ben çok Surge görüyorum arkadaşlar. Galiba bize Surge çıkacak. Surge'den önce patlatmalıyım kutunu ve Surge'den önce patlatmalıyım. Arkadaşlar Surge bir seviye olan da zayıf olur arkadaşlar. Bu sakın bir bula yakından sataşmayın arkadaşlar.
Bunu da size diyeyim arkadaşlar. Bizim Yattan arkadaşlar. Bizim Surge ölmen lütfen kardeşim. Gizlensen de Barley'i sen öldürdü hemen. Surge seviye atladı arkadaşlarım. Burada adamı öldürelim. Crow'muş arkadaşlar. Crow, Crow ne yapıyorsun sen? Yani arkadaşlar şimdi öldük. İstemediğim bir şekilde kupa kaybettik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeniden oyuna girelim. Abone olmayı sakın unutmayın. Abone ol. Çekiliş yapacağım. YouTube'daki canlı yayınım yap, canlı yayınıma da gelmeyi unutma ha dostum. Arkadaşlar ben videomda göstereceğim. Her gün karakter çıkartma taktiği ve detaylar, her haritada detaylar veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Dynamike'ı götürdüm çünkü Dynamike'ın kupası az. Arkadaşımız muhteşem bir şekilde onu öldürdü. Biz bu arkadaşlar şimdi Dynamike'la bir bug biliyorum arkadaşlar. İlk önce burayı kırıyorsunuz. Sonra buradan e, siper hareketi neredeyse ele atıyorsunuz ki arkadaşlar. Onda adama gidip niye ölürsen Piper uçsana. Evet Piper muhteşem. El Primo galiba bize sataşmak istiyor arkadaşlar. Orada sekiz yüklü Rico var. Çok tehlikeli o arkadaşlar. Arkadaşlar Piper'a saldırdı o. Hem de çok uzaktan, çok tehlikeli. O Rico arkadaşlar. Vuruşlarımız da değmiyor arkadaşlar. Ondan kaçmak istiyorum. Rosa geliyor arkadaşlar. Rosa'nın icabına bakabilirim arkadaşlar. Rosa'ya böyle böyle arkadaşlar. Ata ata. Arkadaşlar ben size ne dedim arkadaşlar? Ben size ne dedim arkadaşlar? Ben size dedim ki bu Rosa'ya tek atabilirim.
Arkadaşlar. yedi dokuz. Şimdi bir maç daha girelim. Sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi girelim arkadaşlar. İsterseniz bir
Be free!
bir bir ile girelim. Mega böcek bir geldi dükkan arkadaşlar. Şimdi dükkana gelme sırası Ultra Jackie'de arkadaşlar.
See what's buzzing.
Ultra Jackie'ni biliyorsunuz. Hileli oyunlar, Ultra Jackie hileli oyunlarda adamlarda olur. Her bir çıktığında, Jackie çıktığında orada elmasa lazım değil arkadaşlar almalı. Onlardan biri Nos Brawl. O da Brawl Stars'ın özü kimdi ama arkadaşlar birinci olanda çok kupa verirler. Arkadaşlar bunu da size demiş olayım bari. Onu yüklemek isteyen herkes yükleyebilir. Arkadaşlar burada başka bir B var. Arkadaşlar Poco'nu öldürdük. Arkadaşlar şimdi bu boya atmak istiyorum. Max Bo. Hemen Rosa saldırı yapalım. Şunları da ben kollayayım arkadaşlar. Oradan mister P geliyor arkadaşlar. B çok kötü vuruyor arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Bir tek atsak arkadaşlar galiba. Arkadaşlar B'yi öldürdüm. Rosa geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı. Yedi kupa. Teşekkürler herkese. Ve videoya like atmayı ve, ve abone olmayı sakın unutmayın. Teşekkürler, sağ olun.